Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Kedimizle oynuyoruz.
Evet.
Bugün kedi bununla oynamaya bayılıyor.
Oynuyoruz.
Pelin dur.
Ki onu bulduk.
Evet, bu kayıptı.
Bulduk. Evet.
Bu. Kedi bununla oynamaya bayılıyor, bayılıyor. Oy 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 oy.
Ben biliyorum, ben biliyorum. Atayım mı?
Geri gel Pelin.
Bunları da atayım mı?
Kamera bizi görsün. Dur, şimdi değil, biraz sonra. Bak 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 bak, gel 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 gel. Uy ya, ben seni yerim. Bu ne tatlı, bu ne tatlı. Aha, aha, düğümlendin mi sen? Düğümlendin mi? Dur, aman.
<laughs> Dinlendi.
Aman aman aman. Kameranın önüne geçme bebişim.
Ne?
Kameranın önüne geçme. Ya bak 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 bak. Bak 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 bak. Bir çöpe at.
Çöp nerede? Çöp nerede? Çöp nerede? Çöp nerede?
Hey Pelin, bu ne güzel.
Oo!
<laughs> Ayağını mı? Yavru kedi pati.
Aha, yağmur yağıyor.
Yavru kedi pati. Yavru kedi pati. Yavru kedi pati. Yavru kedi pati. Pelin elini çek kızım. Yavru kedi pati. Yavru kedi pati.
Baba, yine bunları da yapalım.
Hadi onları da dök. Onlarla da oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Pelin böyle tut.
Dur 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 dur. Ben de yapayım.
Kağıt havluları parçalamış. Bakın onlar da nasıl oynayacak şimdi. Dök üstüne, dök hepsini. <laughs> Kaçtı. <laughs>
Bak burada peçetemiz var. Bakın burada peçetemiz var.
Pelin bununla oynamayı çok seviyor ya. O değil, o değil. Bu, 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 bu.
Hayır, bu.
Bu.
Birazcık şey yapayım. Birazcık şey yapayım.
<laughs>
Birazcık parçalayayım şöyle. Oy, oy. Baba. Baba niye sustun?
Pelin, bu çok yaramaz bir kedicik ya.
Ne yapayım? Ne yapayım? Bak bak, bunu neden? <laughs> Oh. Ne güzel devirdim be. Oh.
Bak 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 bak.
En güzel bununla kaplamak onu. Duy. Duy. <laughs> Yatışa bak sana şunu.
Evet, üstünü de kapattım.
<laughs>
Bak bak bak.
Aha çıktı yatağından. Alayım bunu. Alayım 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 alayım.
Kameranın önünden çekil ama bebiş.
Alayım alayım alayım. Alayım alayım.
Yani bırak, alma.
Alayım.
Alma alma, kalsın. Ya bu bununla oynamayı çok sevdi Pelin.
Bunları da sevdi. Al.
<laughs> Şunu alalım. Ya ne kadar tatlı bir kedi. Yapma bebiş, yapma yapma. <laughs> Burada burada burada.
Mumya oldu.
<laughs>
Bakalım.
Ay Allah'ım.
Baba şuradakileri itsene. Şunları itsene.
Hadi biraz da sen yap bebişim böyle.
Ay benimki daha iyi bak.
Evet, yap yap yap.
Gel baba sen yap, ben böyle.
Ben yapayım, dur ben şuraya oturayım.
Benim kolum ağrıyor.
Gel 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 gel.
Gel gel. <laughs> Mumyayı devirdim. <laughs> Mumya ya. Merhaba, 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 merhaba.
Ah, kafama geldi Pelin.
Gel buraya bakayım.
Arkadaşlar kedimiz çok sevimli, çok bak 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 Pelin sen daha çok yaramazsın Pelin ya.
<laughs> Pelin kameranın önünü kapatıyorum bebişim. Bak.
Nerede bu çocuk ya? Burada mısın?
Şu tarafa geç Pelin, şuraya.
Çok komiktir şimdi.
Evet, çok komik bir video oldu bu. Bak.
Yapma.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Arıyor arıyor, bunu arıyor. Burada burada burada. <laughs>
Ay elim. Neye böyle? Gel. Gel.
Aha, yakaladı bu sefer.
Aha kaldı bu da bu sefer de.
Bırak.
Ay yapma. Yapma yapma. Aha. Tam elime düştü.
Tamam, yeter.
Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın.
Dur dur. Bye bye. Bye bye. <laughs> Bye bye. <laughs>